Esselamu Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda deneyap kart ide programı bilgisayarımıza nasıl kurulur ve özellikleri nelerdir onu göreceğiz. İsterseniz bundan sonra Deneyap kartınızı deneyap kart ide programıyla da kodlayabilirsiniz. Deneyapkart I D E programını bilgisayarımıza kurmamız için burada bulunan internet sitesine giriş yapmanız gerekiyor. İsterseniz arama motoruna deneyap kart ide yazdığınız zaman site karşınıza gelecektir veya açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Oradan sizler siteye giriş yapabilirsiniz. Siteye girdikten sonra sol yukarıda kurulumu şeklinde bir tane bölüm bulunmakta. Oraya tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bütün basamakları detaylı bir şekilde anlatmışlar. Burayı incelediğiniz zaman zaten kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Eğer hata alırsanız da burada çözümleri size söylemişler. Kurulum bölümüne gelelim. En son sürümü indiriyoruz. Deneyapkart I D E programımız yüz altmış altı megabayt boyutunda. Dosyamızı indirdikten sonra çalıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Windows kişisel bilgisayarınızı korudu şeklinde bir tane uyarı verdi. Buradan ek bilgi kısmına giriyoruz. Daha sonra da yine de çalıştır diyoruz. Karşınıza kullanıcı hesabı denetimi şeklinde bir tane uyarı penceresi gelecektir. Oraya evet diyorsunuz. Daha sonra dil ekranı karşımıza geliyor. Oradan Türkçe olarak tercih ediyoruz ve tamam diyoruz. Kurulumun yüklenmesi için ileri diyoruz. Katılıyorum diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Deneyap kartımızın uygulaması masa üzerimizde karşımıza geldi. İsterseniz burayı tercih etmeden bitir diyebilirsiniz. Daha sonra kısa yolu kullanarak uygulamayı açabilirsiniz. Tabi burayı tercih edelim ve bitir diyelim. Hemen program karşımıza gelsin. Burada yine bir uyarı penceresi karşınıza gelebilir. Burada ortak ve özel ağların bu uygulamaya erişmesine izin vermek istiyor musunuz diyor. Ben buradan izin ver diyorum. Daha sonra lisans sözleşmesi karşımıza geliyor. Buradan kabul ediyorum diyoruz. Evet, bu şekilde bir ekran karşımıza geldi. Kurulum işlemimiz gerçekleştiriliyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi yükleme işlemimiz tamamlandı ve bu şekilde bir ekran karşımıza otomatik olarak geldi. Buradan kapatalım. Ayrıl diyelim. Tekrar masa üstündeki kısa yoldan programı açalım. Görmüş olduğunuz gibi artık programda sıkıntı yok. Programı kullanabiliriz. Biraz önceki yükleme işlemi yaklaşık üç veya dört dakika kadar sürdü. Sizlerin de bilgisayarın durumuna göre bu yükleme işlemi uzun sürebilir. Programı bu şekilde büyütüp küçültebiliriz. Aynı zamanda fontun büyüklüğü, küçüklüğü bu şekilde ayarlanabilir. Daha sonra kütüphaneler bölümü var. Oraya giriş yapıyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi sadece örnekler yüklü. Buradan deneyap diyelim. Enter'a basalım. Görmüş olduğunuz gibi isminde deneyap geçen kütüphaneleri burada görmektesiniz. Deneyap'ın mağazasında satılmış olan bazı sensörler var. Onların kütüphanelerini burada bulabilirsiniz. Burada dikkat ederseniz Deneyap Arduino dediğimiz bir kütüphane var. Oraya yükle diyelim. Daha sonra Deneyap Arduino projeleri var. Oraya da yükle diyelim.
Yükleme işlemimiz gerçekleşti. Burada çok güzel çalışmalar var. Onun haricinde Deneyap'la alakalı diğer kütüphaneleri de bulabilirsiniz. Kendinize uygun kütüphaneleri yükleyebilirsiniz. Yükleme işlemimiz bittikten sonra herhangi bir yere faremizin sol tuşuyla tıklıyoruz. Diğer bölüme logları gönder diyor. Oraya basmamıza gerek yok. Orayı kullanmıyoruz. Herhangi bir hatayla karşılaşmadık. Terminali kapat dediğimiz zaman alt tarafta terminalimiz var. Şu şekilde büyütüp küçültebilirsiniz. Ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan kendinize göre bu ayarları değiştirebilirsiniz. Diğer ayarlar kısmında bu şekilde karşımıza geliyor. İ harfine tıkladığımız zaman lisans ve telif hakkı bölümü karşımıza geliyor. Seri monitöre geldiğimiz zaman bandımız burada yüz on beş bin iki yüz. Genelde bunu kullanıyoruz ama diğer iki bantta yazılmış burada dokuz bin altı yüz, elli yedi bin altı yüz olmak üzere. Çalışmanızda üç tane band kullanabiliyorsunuz. Daha sonra mesajları, buradaki seri porttaki mesajları temizleyebiliyorsunuz. Seri dinlemeyi başlatabiliyorsunuz, durdurabiliyorsunuz veya otomatik kaydırmayı kapatabiliyorsunuz. Ayarlar bu şekilde. Deneyap kartınızı bağladığınız zaman kart seçimi buradan yapmanız gerekiyor. Hangi kartı kullanacaksanız. Bende sadece deneyap kart var. Evet, şu an sanırım yeşil hale geliyor. Aynı zamanda şurada seçili kart diye de alt tarafta görüyorsunuz. Port seç dediğimiz zaman da şu an kom bir gözüküyor. Deneyap kartı bağladığım zaman kom nasıl değişecek ona bakalım. Evet, deneyap kartımı bağladım. Port seç diyorum. kom üç çıktı. Demek ki kom üçte deneyap kartım var. Artık bundan sonra deneyap kartımla çalışma yapabilirim. Sol tarafa baktığım zaman yeni dosya diyor. Buradan yeni bir ekran açabiliyorum. Ayrıl diyelim. Daha sonra dosya aç. Bilgisayarınızda hazır kodlar varsa kaydettiniz, onları açabilirsiniz. Veya yaptığınız çalışmayı kaydedebilirsiniz ismini vererek. Burada C P P uzantılı şeklinde dosyayı kaydediyor. İsterseniz derle diyerek kodları derletebilirsiniz. Herhangi bir yanlışlık var mı yok mu? Bu sayede derleme işlemiyle görebilirsiniz. Şu an sağ tarafta derleme işlemi başladı diyor. Herhangi bir sorun bulamadı. Yükleye basıyoruz. Evet, yükleme işlemimiz başladı. yüzde yüze geldi. Herhangi bir sorun yok. Yukarıda dokuz bin altı yüz yolu tanımlanmış. Şu an yüz on beş bin iki yüz. dokuz bin altı yüze geliyoruz. Evet, seri dinlemeyi de başlattık. Görmüş olduğunuz gibi merhaba deneyap kart ide şeklinde yazdırılmasını istediğim yazı alt tarafta karşımıza geliyor.
Durduralım. Böylece örnek çalışmanın Deneyapkart üzerinde nasıl çalıştığını görmüş olduk. Şimdi örnekler kısmına geliyoruz. Burası önemli. Biraz önce kütüphaneleri yüklemiştik. İlk mevcut durumunda deneyap kart I D E örnekler kısmı aktif olacaktır. Diğer ikisini biz sonradan yüklemiştik. Deneyapkart I D E örnekleri geliyoruz. Başlangıç örneği, D N S Server gibi böyle değişik kodlar var. Çalışmalar var. Bunları çalışmanızda kullanabilirsiniz. Mesela uzaktan L E D kontrolü demiş. Bastığımız zaman bu şekilde örnek hemen karşımıza geldi. Wi-Fi üzerinden hemen bağlantı yapılıyor. Burada gerekli açıklamalar yapılmış. Ona göre çalışmanızda bu kodları kullanabilirsiniz. Tekrar örneklere girelim. Deneyap Arduino projeleri var. Oraya girdiğimiz zaman Arduino ile alakalı değişik çalışmalar var. Yapılmış hazır örnekler var. Mesela hırsız alarmına girelim. Bu şekilde bir örnek karşımıza geldi. Kamera sanırım kullanılıyor burada. Deneyap hareket algılama var. Kodlarımız burada, gerekli açıklamalar yapılmış. Bunları okuyarak değişiklikleri yapacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi deneyap kart I D E programımız bu şekilde. Sizler de çalışmalarınızda bu programı kullanabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.